Rıza-yı İlahî. Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açıktan Allah için harcayan ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır. Ra'd Suresi 22. Ayet. Kimin için sabrediyoruz dostum yaşadığımız onca şeye? Bazen aldığımız nefesi veremeyecek kadar daraldığımızı, başımıza gelenleri kaldıramayacağımızı, altında kalıp başaramayacağımızı düşünüyoruz ya. Nedir bizi yeniden ayağa kaldıran? Kimin için dayanıyoruz? Evladımız için mi? Ana babamız için mi? Kimin için çekilir bunca yük? Sorsana kendine. Allah'ın kullarından bazıları var ki hiç eğilip bükülmüyorlar. Her gördüğü kötülüğe iyilikle karşılık veriyorlar. Çok söz söylemek yerine susuyor, hatta gülümsemeyi tercih ediyorlar. Kime güveniyor bu insanlar? Niye namazlarını dosdoğru kılıyorlar? Hiç gözlerini kırpmadan belki de ancak kendilerine yetecek rızıktan verebiliyor, her şeylerini paylaşıyorlar. Neden bu kadar dik başları bu kulların hiç düşündün mü dostum? Onların kimi var ki bu kadar güveniyorlar? Karşılığını kimden almayı bekliyorlar? Çünkü yeryüzünde nefes alan hiçbir varlık onların bu akıl almaz iyiliklerini karşılayamaz. Hiç kimse onlara istediklerini verecek kadar kudretli değil. Kimdir peki dayandıkları? Bazı iyilikler vardır, yaparsın, karşılığında bir teşekkür, bir tebessüm, bir minnet beklersin. Gelmez, yüreğin burkulur, küçümsersin. Yapılan hiçbir iyiliğin karşılığını bir kuldan hakkıyla alamayacağını bilmeden beklersin ya, ellerin boş kalır. Bazı iyilikler de vardır ki yaptığında kimseden bir şey beklemezsin. Balık bilmezse Halik bilir dersin. Yaparken Rabbin bilsin, karşılığı Rabbinden gelsin. Rabbin sana hak ettiğini ve hatta hak etmediğin kadar fazlasını sunsun istersin. İsteyebilirsin çünkü Rabbin cömerttir. Bir tebessümü bile esirgiyen yaratılmışlar gibi değildir. Sana iyiliğinin karşılığını dünyada bir başka iyilik olarak, ahirette bir cennet kokusu olarak sunar. Sen ki halinle tavrınla belki cennetin kapısında bekleyecek kadar yaklaşabilmeyi hak etmişken, Rabbin seni en güzel bahçelerden biriyle ikramlar. Çünkü O Rabbindir, çünkü O cömerttir. Çünkü O kendi için yapılan zerreyi ziyan etmeyen, gören, işleyen ve takdir edendir.
İşte o kullar var ya, namazı dosdoğru kılan, iyiliği emreden, kötülükten sakınan, sakındıran, tebessümüyle gününü aydınlatan, o kullar da bunu bilerek yaşayanlardır dostum. Onlar Allah'tan başka kimseden bir şey beklemeyen halis kullardır. Allah'tan başka herkesin öleceğini, yok olup gideceğini ama yaptığı iyiliklerin kıyamete kadar unutulmayacağını bilenlerdir. Onlar, batan güneşten ve aydan, yaratılmış eksik kullardan, cansız varlıklardan medet ummayan, bir ve ebedi olan Rab'be sığınanlardır. Ve Allah, ezeli, ebedi, mutlak hak ve kudret sahibi ise ki öyledir, onların emeklerini zayi etmez, etmeyecektir. Onlar bunu bilenlerdir. Gel şimdi bir dua edelim dostum. Dileyelim ki Rabbimiz ruhumuzu iyileştirsin. Bizi de onlar gibi kırılmayan, bükülmeyen, hak ve doğru olana hizmet eden, mutlak güç sahibi Rabbi bilenlerden eylesin. Bizi kendinden başka hiç kimsenin önünde eğmesin, kimseye minnet ettirmesin. Ve yaptıklarımızın karşılığını O versin. Ahiret vakti geldiğinde de o güzel kullarla cennet yurdunda selamlaşmayı nasip etsin. Amin diyelim dostum. Melekler şahidimiz olsun. Amin.